Hanımlar, beyler, bugün mutfağınızda bir devrim başlıyor. Öyle bir tarif hazırladık ki iddia ediyoruz, bu davet sofralarınızın tartışmasız vazgeçilmezi olacak. Karşınızda kuzinede odun ateşinde nar gibi kızarmış o efsanevi ördek. Her lokmada ayrı bir aromanın dans ettiği, çıtıltısıyla kendine hayran bırakan bir lezzet destanı. Püf noktaları ve tüm detaylarıyla işte başlıyoruz. Bu lezzetin temelinde bir gece öncesinden hazırladığımız o sihirli marina yatıyor. Geniş bir kapta zeytinyağı, elma sirkesi ve soya sosunu karıştırın. Ardından taze sıkılmış limon ve portakal suyunu ekleyin. Balın o eşsiz tatlılığı ve karamelize özelliği lezzeti katlayacak. Şimdi baharatların sahneye çıkma zamanı. Bolca tuz, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, köri, kekik, zencefil, biberiye ve tabii ki rendelenmiş portakal kabuğu ve taze sarımsak. Bu karışımı ördeğin her zerresine, derinin altına kadar masajla yedirin. Bir gece buzdolabında dinlenen ördek, lezzet için potansiyelinin zirvesine çıkacak. Ve o büyük gün, kuzinenin odun ateşi evin atmosferini tamamen değiştirmiş durumda. Marine ettiğimiz ördeği kuzinenin tam da istediğimiz kıvamdaki fırınına yerleştiriyoruz. Buradaki püf noktası odun ateşinin dengeli ve uzun pişme süresi. Ördek kendi yağında yavaşça pişerken dışı çıtır çıtır, içi lokum gibi olacak. Ve beklenen an, kuzineden çıkan o nar gibi kızarmış ördek görsel bir şölen ve işte o enfes ses, eti keserken duyduğunuz o çıtır çıtır cızırtı. Bu başarının sesi, lezzetin tescili. Bu tarifle sofranızı taçlandıracak, herkesi hayran bırakacaksınız. Afiyet olsun.